Lan ulan ben yanlış bir yere mi geldim lan bu? Lan işte benim stilime mi geldi kardeşim? Biz burada vahşet savaşa geldik. Bu adam arkadaşlar biz bize ne verilirse onu giydik. Bu adam niye böyle giyinmiş? Bakın agalara. Agalara bakın nasıl giyinmişler. Bu adam niye böyle? Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar tekrardan. Uzun süredir yine ee, dediğim gibi bakın o, o torpilli bir adam herhalde. O şey bildiği var ama bakalım hayırlısı olur. Geliyorlar aslanım, yardım edin buraya çabuk. Oh. Ben uzaktan dürteceğim. Kıyafet yeni girdi kardeşim. Çizilmesin kıyafet arkadaşlar. Kıyafeti yeni teslim aldım. Gir aslanım, gir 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 gir. Arkadaşlar kimse kalma. Şu lan destek atın lan buraya. Adamlar girdi lan. Harika. Bir dakika bir dakika dur, çizme çizme, dur dur dur. O, o ne lan öyle Oğuz Yılmaz topal havası uzmanı lan bu ha. Gitti arkadaşlar. Oğuz Yılmaz baba gelmiş. Hoş geldin baba. Hoş bulduk canım. Hoş bulduk. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ambalaj her kusuru örtmez aslanım. Dallamaysan dallamasındır, tamam mı? Öyle kulaklık kulaklık gezme. Kardeşim B'nin kontrolü tekrardan bende. Ee, adamlar artık akıl ederler ki inşallah. Ee, B'de bir ölüm makinesi olduğunu bilirler de gelmezler kardeşim. Çünkü şöyle bir sıkalım, gözdağı olsun arkadaşlar. Lan bu da orada bekleyip duruyor ya. Adam bir şey yaramıyor ya. Aslanım sen git aslanım, midi bana bırak. Git, defol git buradan hadi. Lan el aldık, adamın elindeki silaha bak. Kumarda kaybetmiş parayı. Adama laf ettik. Adam elindekiyle taradı herkesi ya. Bir tane bile adam kalmadı lan. Maşallah bir tane adam bırakmadı lan bize. Oo! Allah itliğin okulu yok, mezunu çok arkadaşlar. Adama bak. Yanladı kardeşim adam. Orada ben niye saldım oraya kardeşim beyi ya? Adam kalmadı arkadaşlar. Bütün beleşler or oraya gidiyor ya. Şerefsiz benim mekanımı gasp etti ya. Şu adam B'ye gitti arkadaşlar, bize de burası kaldı. Yapacak bir şey yok. Aa, çipura geldi, çipura çipura çipura. Çipura geldi. Ya arkadaşlar elim tetiğe gitmedi ya. doksan dört vurmuş o adama ya. Böyle bir şey var mı ya? Tetiğe tutukluk yaptı kardeşim. Tutukluk ya. Makine tutukluk yapıyor ya. Lan adamlar ele aldı lan. Sanki burada bir elin suçunu bize atılmış gibi geldi bana ama arkadaşlar öyle geldi bu adamlar tarafından ama. Yani tabii ki bizi eleştirebilirsiniz ama vadeniz dolduysa kardeşim. Eleştiriye her zaman açık olmuşumdur. Eleştiriye açık olup olmadığımı mezarlığa gidip beni eleştirenlere sorabilirsiniz kardeşim. Açık olup olmadığımı. Oradan öyle konuşmakla... Oo kardeşim yardım et bana. Ka Arkadaşlar adam adam Tatar giriş yaptı. Ey yavrum, beyni gördünüz mü? Çok güzel. Bu adam da orada süs köpeği gibi şey yapsın. Süs köpeği ya. Bakın tövbe bir şey diyecektim şimdi kardeşim. Diyeceğim şeyi de unuttum ya. Adam giriyor, çevir aslanım, çevir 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 çevir. Bu eli de kapatıyoruz arkadaşlar. Çok iyi be. Çok iyi be. Arkadaşlar Terminatörlerin sendikası var mı ya? Ben bir giriş yapayım oraya ya. Terminator sendikası. Bak bir sonraki mermi kafana gelir, bak dikkat et. Bak duvara sıktım. Sakın beni bir daha bloklayayım deme aslanım, sakın. Çek Mojino hattını çek, geliyorlar. O, Salih Amel flash arkadaşlar. Salih Amel çıktı.
Bana kim sıktı ya? Patladım kardeşim ben ya. Adam bombayı nasıl soktu ya buraya? He, gişeden nasıl soktu bu bombayı ya? Ulan belki Salih Amel'in arkasında hacı da vardır arkadaşlar. Tarayalım da. <laughs> Belki denk gelir. Ya şuraya çıkmaktan ne anlıyor bu adam ya arkadaşlar? Süs köpeği ya. Bak niye söylettirdi beni? Takım içi karmaşıklara neden oluyor ya. Orada çıkınca bir şey oluyor. Sağda! Hacı sağda! Hacı sağda! Hacı sağda! Hacı sağda. Hacı'yı kaçırmayalım. Hacı'yı kaçır... Ya bu hacı kardeşim. Hacı kaçar ki ya. Ben nasıl hacıyı yakalayayım ki ya? Hah, aldı arkadaşlar içeride. Çok güzel. Ben bu kadar adam indiriyorum. Nasıl hala iki kişi kalıyoruz biz? üç üçe karşı. Çok ilginç kardeşim. Vallahi çok ilginç. Yok ya. Yok ya. Adamlar inimize girmiş ya. Sen gez aslanım gez. Adamlar inimizde geziyor. Gez. Madem öyle işte böyle kardeşim. Bundan sonra kafalarınıza dikkat edin. Kafa taslarınıza dikkat edin. Bak adam çok acı bakıyor ya. Bundan sonra sen özellikle dikkat et aslanım. Elime, elime uzun namlulu tüfeğimi aldım arkadaşlar. Millete cezalandırıcı geliyor, cezalandırıcı. Bak aslanım ortadan bak. Bundan sonra uçan kaçan bizde kardeşim. Uçan kaçan bizde. Bakın bakın yine arkadaşlar, yine Salih Amel smoke'ları var arkadaşlar burada. Bunlar Salih Amel smoke aslanım, gözünü dört aç. Burada içeride içeride girdi Salih Amel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Başka var mı başka delikanlı? İçeriye dikkat et aslanım. Bunlar saklanır da ha. Enayi inecek ya. Burada da inecek ya. Çık şuradan aslanım, çık. Çık. İşi bilene bırak. Çık. Nerede göster ha. Tamam. Oh. Aha. Aha bak o. Oh. Çık çık çık. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Doğru anı bekleyeceksin ya. Doğru anı bekleyeceksin. Bu kadar. Pusucu tayfa geldi. Pusucular. Geç aslanım karşıya, gitme. Gitme gitme. Aliço muyum lan? Gitme komutanım, gitme. Çok tehlikeli. Git. Ah! Ah, aferin sana. Aferin sana. Aferin. Arkadaşlar beni de almaya geliyorlar arkadaşlar. Komutanım gitme gitme gitme. Komutanım git. Biz attan inersek yürürüz kardeşim. Eşekle işimiz olmaz bizim. Bakın A W P'm vardı. Şimdi elimde bakın arkadaşlar su tabancam var. Adamlar da buraya geliyor. Aslanım şey yap. Abluka alarmı al adamlar. Hadi aslanım çatış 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 vur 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 ateş et ateş et. Oh. Arkadaşlar. Ne oluyor ayol? Nereye geldiniz ayol? <laughs> Arkadaşlar göremiyorum, öldük. Hangi enayi attı lan o smoke'u? Vallahi yaşıyorum lan. Ey yavrum ey. Başka var mı delikanlı? Ama arkadaşlar adam arkadan girmiş. Kardeşim bunlar nasıl öne geçti ya yine? Karşılayıcı geldi, karşılayıcı aslanım. Evet. Ölümle burun buruna iş gelmedik arkadaşlar. Ama kafa kafaya çok verdik. Evet, şu anda adamlara teknik yapıyorum kardeşim. Buna bizim oralarda peşleme tekniği denir. Ee, evet arkadaşlar, kimse niye bana bir karşılama yapmadınız aslanım, biz geliyoruz size. Adam yere düşmüş bakın. Lan. Geldim aslanım, yürüyün ölün hadi. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Hı? Ya flash'a tüküreceğim ya. Ah, tamam almışım arkadaşlar, sıkıntı yok. Gel.
Vallahi ilk başta ben de sizin gibi. <laughs> Ne oldu lan? Tarla mı yandı abi? Ne oldu? Abi tarla mı yandı abi? Al bakalım lan hakkını. Al bakalım al. Al hakkını al. Hadi. O ne lan, benim flash portaldan mı geçti arkadaşlar? Geri geldi bana. Adamların flashmış lan. Hak isteyenin hakkını, baş kaldıranın başını kesmeye geldik arkadaşlar. Pardon, hak isteyenin hakkını kes. Geldik. Ne oldu aslanım burada ya? Ben siz niye münazara yapıyorsunuz, müzakere yapıyorsunuz ya? Ne diyorsunuz ya? Neresi delikanlılık lan bunun? Arkadaşlar ablukada kaldım arkadaşlar. Çok kötü fake yedim. Patlıyoruz. Biz de bir bomba değiliz ama biz de patlıyoruz. Eyvallah. <laughs> Patladık. Adamlar kaçtı. Adam adam kaçtı kardeşim. Çok sinirliyim. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. Çok sinirliyim. Aşırı sinir. Arkadaşlar o en sonki elden ötürü çok sinirliyim. Şimdi dehşet saçacağım. Bu kadar söylüyorum. Gel. Gir aslanım, gir içeride. Gir içeride bak, ben sana bir hediye hazırladım. Gel. Gel. Şunu patlamayı hak etti sanki ya bu. Ha? Pa- patlamayı hak etti ya. Çık gel, çık çık çık. İkindiye yetiştirelim seni, çık gel buraya. Bak o ne öyle Michael Jackson dansıyla geç. O bir kere olur kardeşim, o bir kere olur. Havada, havada gitti, havada. Bak bir ayağı havada kaldı adam. Oğuz Yılmaz bana topal havası oynayarak geçiyordu ha. Ver bir oltalama tekniği deneyeceğim kardeşim. Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar, sizin için geliyor. Gördünüz mü? Adamın kafası parladı parladı, adamın kafası parladı. Bu kadar kardeşim ya. İki alanı tek başıma tutuyorum arkadaşlar ya. Ben ne yapayım daha ya? Bizim... Bak adamın koşuşa bak yalnız, onu da söylemeyeyim diyorum da. Adam yarınlar yokmuş gibi koşuyor ya da bize saygısı kalmamış abi. Agalarla yine işimizdeyiz kardeşim. Agalarla çatışmadayız. Boş insan kişiyle bizim gibi adamlar işiyle uğraşır kardeşim. Her tarafını boş bıraktık kesin. Adamda kafa yok arkadaşlar. Vallahi adamda kafa yok ya. Gel gel, ooo, çatışma bitti, gelin ya tabi. Yağmacılar. Güvenemiyorum da kardeşim, it de çıkabilir bizim. Yani arkayı emanet edemiyoruz ki adamlara kardeşim. B'den de gelip şimdi. Oh. Vallahi iki tarafla. Lan! Lan ne yapıyorsunuz lan? Lan kaç aslanım bak, patlama. <laughs> Bu adamın altı canı varmış. Ya nereye gideyim ben kardeşim? Her iki taraftan da şey yiyorum ya. Darbe yiyorum ya. Bu ne ya? Kutunun arkasına geçti. Enayi gördüm bak. Çık bakalım çık. Oh. Dur çalma bir dakika. Dur. Oo. Forklift taşır gibi kardeşim, adam sırtlanmış kutuyu. Geldim, yardıma geldim. Geldim geldim geldim. Gel. Adam girdi aslanım, yardım edin buraya. Buraya yardıma gelin. Buraya yardım. Amanın. Aman ölüyorum. sekiz canım kaldı. Aman. Amanın buraya. Çok güzel. Nasıl ama kardeşim? Adamlara nasıl destek verdim ama arkadan. Ve ortadan boy göstermekle olmuyor aslanım. Gelin de bir bak. Şey yapalım. Vallahi bize bizi biz yapan şeyler sizi siz yapmaya yetmeyebilir arkadaşlar. Allah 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 Allah. Kar sisin içinden, sisin içinden. Aslanım geldim. Karbon geldi. Karbon, Need for Speed karbon. Arkadaşlar destek var mı? Destek var. Ne desteği ya? Desteğe ne ihtiyaç var ya? <laughs> Yani bizim adam dağa çıkınca üstündeki kamuflajı sattı arkadaşlar. Bakın hepimiz tek tür giyindik bu sefer ya. Hadi aslanlarım hadi buradan buradan devam be. Bu oyun bizde be.
Takımı gördünüz mü? Tek kaldım. Düşmana güven, dosta korku salıyorlar arkadaşlar. Evet, adamları önden soktum şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkacı geliyor. Evet. Biraz şimdi dur. İlk açılış da böyle olmadı kardeşim orada. Biz adamın sırtından bıçaklarız, sırtından. Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Beni mi öldüreceksin lan? Ha? Saygısız it. Şahlanıyoruz arkadaşlar. Şahlanıyor. Gerçekten. Bir dakika, ne oldu? Ölü adamdan bomba yedim. Adamın ölüsü bile iş yapıyor. Herhalde biz boşuna böyle yavaş yavaş gidiyoruz ya. Şifle gidiyoruz. Şöyle haldır uldur koş. Davar ya, davar davar. Bunların hepsi davar arkadaşlar. Boşuna daha çıkmamış. Koşun aslanım, koşun. Koşun hep beraber aslanım, hep beraber. Hep beraber. Gir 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 gir. Çok iyi smoke. Müthiş smoke. İyi kapattın. İyi kapattın. Adeta kafan kadar güzel bir smoke. Orta bende aslanım. Orta bende. Orta bende. Şu şeyi tutun yeter. Longumu. Abi bir tanesi ortada. Hayda. Bunu imkansız bu ya. Adamın kafası oryantal oynuyor. Ne oldu lan? Ya! Çok güzel ya. Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Bir ölen mal ben miyim? Bir enayi benim herhalde ya. Bakmıyorlar arkadaşlar. Arkaya bakmıyorlar. Bana bak, sen beni biliyor musun lan? Ha? Ben Yusuf Miroğlu'yum aslanım. Yusuf Miroğlu. At. At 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 flash'ı at. Miroğlu geliyor. Miroğlu. Haydar innar innar innar. Adamlar fıttırmaya başladı. Adamlar hançerlemeye. Geçer dediklerimiz geçirmeye başladı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hadi aslanım yürü. Yürü, arkandayım, yürü. Hadi koçum benim be. Gir içeri be. Ay. Öldü. Şimdi bize miras kalan kardeşim adamımızın keleşidir kardeşim. Evet. Evet, sıra bizde. Sahne sırası bize geldi. Evet, peşçik. Bir dakika, sekme var. Bir dakika, yer çekimi bugün biraz şey. Sekme var. Ada ee... Yalnız ben ne yapabilirim ya, kaç. O... Arkadaşlar bomba. Eşşoğlu eşek. Kime vuruyorsun lan? De. Dur, sıkma sık. Lan siz ne anlarsınız lan, bakıp duruyorsunuz. Elindeki silaha bakın lan, silah kurtardım lan. Şuradan akıyor. Ya gürültü etme yallah ahıra öküz. Arkadaşlar ya bütün planımızı yerle bir ediyorlar. Vallahi bütün planı yerle bir ediyorlar ya. Şuraya gürültüye bak ya. Allah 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 Allah, flash geldi. Allah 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 Allah. Lan A W P ile rushlanır mı öküz? Arkadaşlar beleş A W P'm oldu. Ölüyorum ama. Beleş A W P'm var ama ölüyorum. Bir dakika. Bir dakika durun, bekleyin bakalım. Bekleyin bakalım. Bir planımızı bir yapalım. Bekle bekle aslanım, ben onu indireceğim. Bekle. Ya arkadaşlar ya ben neyim ya böyle, vallahi billahi ya. Bu nedir ya? Bombadan ayrılmayın. Bombadan ayrılmayın. Beleşe gitmeyin. Nereden lan adam, ben de bir gideyim beleşe. Bombadan ayrılmayın. Çok güzel. Çok çok güzel. Beleş gelecek diye beklerken bombaya geç kaldık lan. Neyse olsun. Ben ben taktik adamıyım. Ben taktik. Bak! Giriş yasak hemşerim, nereye? Nereye gidiyorsun arkadaşlar? İnsanlar biraz insanlarda biraz görgü kuralı olmalı ya. Bu nedir ya? Ne oldu? Beni beni soran var mı? Beni arayan soran var mı? Geldim. Geldim, var mı sıkıntı? Ne? Nerede o? Nerede o? Gel gel gel. Çık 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 çık. Arkadaşlar yanlışlıkla silah attım. Benim A W P'yi geri ver. Benim A W P'yi geri ver. Benim A W P nereye gitti? Tamam gel gel. Orada daha iyi şey yapıyorum ama bunlar anlamaz ki. Bak kutunun arkasında şey yaptı adam. Çık çık.
Ya adam kendi arkadaşlar bombasının dumanıyla kendine smoke yapıyor ya. Bu nasıl bir şey ya? E bilim görmüş adam, bilim. Bakalım o bilim ne işe yar yaramadı. Eyvahlar olsun, bilim bilim yaramadı. Davarlık kazandı, davarlık. Direkt koşarak giriyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Bakın hiçbir sıkıntı yok. Aha baba. Atacağın smoke'a tüküreyim kardeşim, helal olsun sana. Adam bak az daha kaçıyordu ama kaçamadı kardeşim. Maşallah darphane gibiyiz, darphane. Para çok. Dolarlarımız alemi yakıyor ama karakterimiz beş para etmiyor. Ayda ne oluyor? Gel geç içeri, geç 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 geç. Geç, ben koruyorum sizi, geç. Geç, sağa bak, sağa bak. Sağa bak. Sa bizim adam arkadaşlar, bizim adamı yem yaptım. Çipura yaptım yanlışlıkla. Kusura bakma aslanım. Adam kaçtı. Ka ya tam zoom'u açıyorum o zaman. Arkadaşlar nasıl iki kişi çıkabilir ya? Ha bunlar mitoz bölündü ya. Bunlar may mayoz bölündü bunlar ya. Ne oldu ya? Önce olmamıştı kardeşim. Maç sayısında Miroğlu bitiriş yapacağım. Yusuf Miroğlu yine yeniden geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydarin narin. Evet çok güzel. Bak. Adam az önceki enayi olmayınca nasıl girdim? Evet geliyorum aslanım, geliyorum. Ölümü gömdüm, geliyorum. Usain Bolt geliyor. Usain Bolt görse beni arkadaşlar der ki ben emekli oluyorum. Şey bitince bizim takım gitsin Barbie giydirmece oynasın ya. Böyle savaşa yakışmıyorlar pek ya. Sapla aslan. Sana var ya, bana, sana buradan bir uçarım bak ben Hezarfen Ahmet Çelebi. Adama bak lan, altmış iki canım kaldı lan. Adam bana sapladı. Allah geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç, girecek girecek. Girmedi. Ben olsam girerdim. <laughs> ben, ben enayiyim, girerim. E bu ne kardeşim, biz yine eli verdik. dörde iki kaldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tekrar gidiyor sanki el. Bizim... Nereye gidiyor ya? Hadi aslanım gidiyoruz. Bu eli alıyoruz. Oyunu bitiriyoruz aslanım hadi. Hadi ben seni koruyorum hadi. Hadi koşun benim hadi. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Ya bombayı atıp giriyor ya. Adama bak ya. Ulan zaten ölsem biz de öleceğiz zaten. Sanki bomba kendi patlayacak. Çok güzel arkadaşlar. Nasıl tam bir özel harekat timi gibiyiz, gördünüz mü? <laughs> Nasıl giriyoruz ama? Evet, helal olsun be aslanım benim be. iki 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 iki. iki iki kur bombayı. O... Arkadaşlar bizim adam var ya, bizim ikramiye alıyor herhalde biraz şey. <laughs> İkramiye alıyor gibi oynuyor da. Geliyor long girişi, long girişi. Girdi girdi girdi. Arabanın orada. Arabanın orada. Ama bu her türlü aldık arkadaşlar ya. Çıkar kafayı, çıkar. Çıkar kafayı da bir hediyem. Ben görev adamıyım. Nasıl kafama asfalta vurdum oyunu kazanmak için, gördünüz mü? Evet. Aynen böyle. Arkadaşlar büyük dedem aynı zamanda komutanım bana ilk baş silah tutmayı değil topal havası oynamayı öğretti. Yani sebebi budur. Temel, temelimiz sağlam. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve Faruk Escobar üyeleri Furkan Aydın, Deniz Esven, Alpagut, Baku Elçin, Tunağan Şimşek'e binlerce kez teşekkürler. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.